Yok, radyo yok, televizyon yok, telefon yok, hiçbir şey yok. Bizim gençliğimiz o devrede geçti. Karabük'e, Kastamonu'ya talebeliğe gittik. İşte yatılı mektebe gittik, Leyli Mecani. Oraya gittik. Mektup yazıyordum, 15 günde Elazığ'a geliyordu. Babam yazıyordu, 15 günde bana geliyordu. Bir ayda bir mektup gidiyor ve geliyor. Muhaberat böyle. Onun için öyle gençliğimizde işte bugün vasıtaları olmadığı için işte kendi kabuğumuzda, kendi şeyimizde geçtik. Bizim talebeliğimiz iyi geçti. Yani sağa sola vakit kaybedecek, zihin dağıtacak şeyler de yoktu. İşte babam rahmetli bizi götürürdü, bir okula kaydederdi. Ondan sonra biz diplomayı alır götürüp babamıza verirdik. Aferin oğlum derdi, o kadar. Arada ne gelirdi ne giderdi. Derlerdi işte ya cuma var git çocukların, o çocukları yaramaz olanlar gitsin derdi.
Derdi maişet etkili oluyor muydu bunda yani?
Elbette yani bizim şimdi bugünün şartları o günün şartlarından çok farklı. Babam memurdu. Bir devresi 45 ile 50 arası Halk Parti iktidarında memurluk yapmıştı. O zaman da memur çok itibarlı bir şeydi.
Hı.
Yani mesela bize senede mi ayda mı bilmiyorum ne zaman ayda bir çuval şeker verirlerdi. Turhal şekeri. Memurların hepsine verirler ama babama da bir çuval verirler. Şeker demek o zaman da bulunmayan bir şey. Köyün hepsi bir kahve içecekse gelir anama hele bir kahvelik şeker ver derdi yani. Bütün köy şekeri bizdendi. Yani ağalıktan değil devlet veriyor. Onun gibi yani o günün şartlarında yani yokluk umumiydi. Yokluk umumiydi. Fakirlik umumiydi. Şahsa şuna buna mahsus değil. Yani babam memur olduğu halde mesela biz geçim sıkıntısı çekerdik. 9 tane çocuktuk bir evde. Babamın bir maaşı var. İşte sene sonunda şey yapardı, her sene güzün bilmem 10-12 kilo buğday alırdı. 4 kilosunu bulgur yapardı. Diğerini un yapardı. Birkaç kilo mercimek, fasulye bilmem ne eve attı mı, 4 teneke de kavurma yaptı mı, o seneyi öyle geçirirdik yani. Bir senelik bizim şeyimiz ezberlenmişti. Ve biz iyi halliydik yani. Biz iyi halliydik. Memur maaşı olan, işi olan bir adamın çocuklarıydık. Bizim de evimiz bu durumdaydı. Onun için o zaman fakirlik umumiydi.
Yani fazla alakadar olamaması mektep cihetiyle vesaire bunu
Yo yo ondan değil, ondan değil. Bizden emin de onun için.
ha, eminim.
Tabii. Bizden emin de onun için. O.
Başkaları düşünsün derdi. O geçimden değil o. Bizden emindi yani. Benden, abimden emindi o. Mektepte işim yok derdi. Onlar hallederler derdi.